Sarayköylüler. Köyümüzde geleneksel olarak yapmaya başlayacağımız Sarayköy şölenine hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer hemşerilerim, sizlerden bir kez daha bize bu geceyi yapmamıza destek veren sevgili bacılarımızı, eşlerimizi lütfen bir alkışlayalım. Bu kadar değil, bu kadar değil. Biz ayakta duruyorsak bunların yüzünden. Şimdi Sarayköy Muhtarı Sayın Mustafa Yücel'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, saygıdeğer müdürlerim, kıymetli misafirlerim, sevgili hemşerilerim, dayanışma gecemize hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu gecenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese, özellikle bayan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Yeni Saray Spor Kulübü'ne de yeni sezonda başarılar diliyorum. Ayrıca yıllardır konuştuğumuz çöp konusunda gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Muhtarım, biz de sana teşekkür ederiz. Köyün mülkü ameli bize bu geceyi sunan Sayın Mustafa Yücel'i bir alkışlayalım efendim. Köy muhtarımızı. Teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım. Sarayköy'ler Dayanışma Yardımlaşma Dernek Başkanı Bayram Çoban'ı mikrofona davet ediyorum.
Ve Yardımlaşma Derneği ve Sarayköy Spor Kulübü tarafından ortaklaşa düzenlenmiştir. Sarayköy Spor Kulübü'nün yeni sezon açılışı münasebetiyle düzenlediğimiz bu yemekli toplantıda birlikte Sarayköy'ünü konuşacağız. Birlikte eğlenerek, birlikte yemek yiyecek ve özlemlerimizi gidereceğiz. Aramızda Sarayköy'üne yardımlarıyla katkıda bulunmuş olan kimseler var. Köyümüze gelen misafirlere teşekkür ediyoruz. Bizler Ankara Sarayköy'lüler Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği olarak Ankara'daki köylülerimizin dertleriyle ilgilenmekte ve zor günlerinde kendilerinin yanında olmaya çalışıyoruz. Derneğimize Ankara'da yaşayan bütün köylerimizin üye olarak destek ve yardımcı olmalarını bekliyoruz. Derneğimiz köyümüzün ihtiyaçlarının karşılanması için de gerekli desteği muhtarlığımıza vermeye hazırız. Hepinize hoş geldiniz der, saygılar sunarım.
Sayın Başkanım teşekkür ederim. Saray Spor Kulübü Erkan Çağlar'ı mikrofona davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, değerli hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezon açılışımızda bizlere verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Futbol 2010-2011 futbol sezonunda Sarayköy Spor'a başarılar diliyoruz. Bir alkışlayalım lütfen. İnşallah dünya şampiyonluğunu da görürüz Sarayköy Spor'u. Arkadaşlar bu iş böyle başlar ya. Şimdi hepinize burada nasıl Ankara'da eğleniyorsak, düğün salonlarında, gittiğimiz yerlerde, eşimizle, dostumuzla aynı şekli burada da yapabiliriz düşüncesiyle böyle bir düzen hazırladık. Bir de köyümüzün medarı iftiharı, sazcımız Mustafa Yolcu Bey'i bir alkışlayalım lütfen. Top Mustafa abi sende.
Bir oğlum olsaydı da sünnetini kestirebilsem. Kapıda bayrağı estirebilsem. Kapıda bayrağı estirebilsem. Emmisin dayısını da küstürebilsem. Ver Allah'ım ver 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 evlat gülünden. Bir de ben koklayayım ne olur ne olur evlat gülünden. Ver Allah'ım ver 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 evlat gülünden. Bir de ben koklayayım ne olur ne olur evlat gülünden.
Kara kara topraklar seni elinden aldı. Hatıra bir yırtık resmin kaldı. Bu kadar genç yaşında toprak olmayacaktın. Sen benim tek gülümdün, hani solmayacaktın. Ezanlar bizim için okunuyor sevdiğim. Gözyaşlarım mezarına dökülüyor sevdiğim. Ezanlar bizim için okunuyor sevdiğim. Yapraklar mezarına dökülüyor sevdiğim. İsmail.
Mikrofon. Bu kara topraklarda sen yatmayacaktın. Geriden gönlüme doğan güneş, ah sen batmayacaktın. Hani alkışlayayım yok mu? Hani alkış? Ah hey!